Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli Adana kebap tarifi vereceğim. Pişirme yöntemi ve yanındaki salatasıyla tam bir e, kebap salonunda yemiş olduğunuz o lezzeti yakalamanızı sağlayacağım inşallah. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle e, aslında Adana kebapta koyun veya kuzu eti kullanılıyor. Onun yağı, kendine has yağı ve lezzeti, kokusuyla beraber e, güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Ama çoğu insan koyun ve kuzu etini sevmediği için e, biz de sürekli zaten dana eti kullandığımız için sizlere dana etiyle tarif vereceğim. Ben de orta yağlı dört yüz gram kadar dana eti var ama onun yağı yetersiz. O yüzden biz seksen yüz gram kadar iç yağı kullanacağım. Mutlaka bu şekilde bir yağ kullanmalısınız. Eğer ki yoksa veya bu şekilde yağ kullanmak istemiyorsanız mutlaka odasına gelmiş bir tereyağı kullanın. En azından tereyağı ekleyin. Çünkü o lezzeti yakalamamız açısından oldukça önemli. Güzelce yağı bıçak veya satırla bu şekilde kıyma haline getirdikten sonra etimiz ile de birleştiriyoruz ve etimiz ile de üzerinden şöyle zırh veya bıçak ile geçiyoruz. Şimdi içerisine bir adet veya benim kullanmış olduğum kapya biber, dolmalık biber büyük olduğu için yarısını kullanacağım. Bir adet orta boy kapya biber kullanabilirsiniz. Kapya biberi de yine aynı şekilde bıçak veya zırh ile ince ince kıyıyoruz. İçerisine sadece kapya biber veya birazcık da yeşil acı biber kullanabilirsiniz lezzet katması açısından. Başka da bir şey katmayacağız sebze vesaire açısından. E, o etin e, lezzetini alabilmemiz için bu şekilde yapacağız. Rondodan geçirmeyin, rendelemeyin. Sadece hepsini elinizle yapın. Hatta eti de e, elinizle kıyma haline getirseydiniz çok daha iyi olur yani getirirseniz. Ben de hazır olduğu için hazır bir şekilde kullandım. Zaten bıçağım da o eti kıyma haline getirecek keskinlikte, büyüklükte değil zaten. Şöyle güzel bir zırh olması gerekiyor. Şimdi ince ince kıymış olduğum kapya biberi avucuma alıyorum ve suyunu sıkıyorum. Mutlaka suyunu sıkın arkadaşlar. Ete kendi haliyle hemen o sulu haliyle birleştirmeyin. Etin içerisine kıymış olduğumuz kapya biberi ekliyoruz. Et ile de şöyle güzelce bir bıçak veya zırh ile üzerinden geçiyoruz.
Baharat olarak sadece pul kırmızı biber veya toz kırmızı biber ile tuz kullanılıyor. Başka da bir baharat eklenmiyor. E, dilerseniz bir diş, iki diş sarımsak e, ezip koyabilirsiniz. Aslında ben ekleseydim hani e, daha da güzel olur diye düşündüm ama eklenmediği için, orijinalinde olmadığı için eklemedim. Tuz miktarını lütfen kendinize göre yapın. Ben yarım tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar da toz kırmızı biber kullanacağım. Bizim için yeterliydi. Tuz e, genelde sizin kullanmış olduğunuz tuzun acılık oranını kendiniz biliyorsunuzdur. O yüzden kendinize göre e, lütfen ekleyin. E, tuz ve biberi ekledikten sonra böyle çok fazla yoğurmuyoruz. Sadece parmaklarımızla o tuzu ve biberi ete güzelce yedirdikten sonra bırakıyoruz. Çok fazla yoğurmayın, yoksa lastik gibi olur etiniz. E, o etin formunun kaçmasını istemiyoruz. O yüzden sadece parmaklarımızla bakın bu şekilde karıştırıp dinlenmeye bırakacağız. Şimdi eğer vaktiniz varsa mutlaka en az bir saat dinlendirin. Dinlendirirseniz hem etin o, o lezzeti yerine oturmuş olacak hem de şişe saplarken dağılmadan çok kolay bir şekilde saplayabileceksiniz. Vaktiniz yoksa tabii ki direkt yapabilirsiniz ama bu şekilde üzerini kapatıp buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Et dinlenirken ben bu arada salatasını yapacağım. Bu arada et bir iki saat dinlendi. Ondan sonra salata yapımına geçtim. Ee, dışarıda işlerim vardı benim. Biraz daha dinlendirme fırsatım oldu. Sizler e, dinlendirebiliyorsanız mutlaka en az bir saat dinlendirin lütfen. Yarım demet ince ince maydanozu kıyıyorum. Bir orta boy kuru soğanı da ince ince piyazlık doğruyorum. Bu hazırlayacağımız salata ile kebapçılarda yemiş olduğunuz o kebabın lezzetini yakalayabileceksiniz. Salata çok önemli. Bu yanındaki salata. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir adet de orta boy domatesi görmüş olduğunuz gibi ince ince kıyıyorum. Bu salataya da sadece sumak ekşisi ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar silme. E, tuz da eklemeyeceğim. Çünkü tuz eklersek o domatesin, soğanın suyunu saldırırız. O yüzden e, sadece sumak ekşisi ekleyin. Gerekirse kebabınıza tuz ilavesi sonradan yapabilirsiniz. Kenarda beklesin. Bu şekilde isterse bir saat beklesin. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel bir şekilde durur. Salatamız da hazır. Kenara alabiliriz. Şimdi e, yapım aşamasına geçelim kebabımızın. Kebaba başlarken ben fırınımı alt üst ayarda iki yüz kırk beş dereceye getirdim. Fırınınız en yüksek kaç derece ise getirin arkadaşlar. Yüksek ayarda pişireceğiz. Çünkü o etin e, kurutmamamız gerekiyor. Ve mutlaka tamamen ısınmış fırına sürmemiz gerekiyor bu yüzden. Önceden fırınınızı ısıtın.
E, elinizi suya batırarak şekil verirseniz çok daha kolay bir şekilde şekil verirsiniz. Ama ben e, eti dinlendirdiğim için bu şekilde hemen e, suya batırma gereği duymadım ama hem daha güzel şekil alıyor hem de daha kolay oluyor. Elinizi suya batırıp batırıp şekil vermenizi tavsiye ederim. Ben iki adet çöp şiş kullanıyorum. E, Adana şiş e, evde olmadığı için, bir de zaten fırına sığmayacağı için bu şekilde yapıyorum. Ama bir gün inşallah pikniğe gittiğimde Adana şişleriyle mangalda da nasıl yaptığımı göstermeye çalışırım. Şimdi size nasıl pişirdiğimden bahsedeyim. Bu vereceğim yöntem ile şimdi böyle fırının e, üst ayarına ızgarada bu Adanaları dizeceğiz. Altına da yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiyi koyacağım ki bu et pişerken o yağını suyunu o yağlı kağıdın üzerine süzdürsün. E, hem fırın batmayacak hem de bu lezzetli suyunu lavaşlara batıracağız. Aynı zamanda bu su damladığı için e, tepsinin üzerine fırında şöyle bir duman oluyor. O dumanla da mangal havası, o mangalın kokusuna ulaşmış oluyoruz. Yani dürüm yaptığınızda böyle mangalda Adana dürüm yapmış gibi o kokusunu, lezzetini inanın alıyorsunuz. Ben de böyle döküm demir tava olmadığı için ve büyük de bir tavam olmadığı için bu çöp şişleri alabilecek kadar fırında yapmak fikri aklıma geldi. İyi ki de fırında yapmışım. Tavada yapsanız inanın bu lezzeti yakalayamazsınız. Çünkü fırında o dumanın kokusu, o bolca o tepsiye akan o etin yağını, suyunu lavaşlara böyle sürüyorsunuz ve o lezzeti yakalıyorsunuz. Biliyorum çok konuştum ama e, denemenizi istiyorum. E, bu arada lütfen abone değilseniz kanalıma abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bakın üstten ikinci sıraya da ızgarayı koydum. Hazırlamış olduğum Adana kebapları da ızgaranın üzerine bir bir yerleştiriyorum. Fırınım görmüş olduğunuz gibi iki yüz kırk beş derecede. Altta da görmüş olduğunuz gibi alttan ikinci sırada da şey var. Tepsi koydum. Üzerine de mutlaka ama mutlaka yağlı kağıt, mutlaka serin. Yoksa tepsiniz mahvolur, fırınınız mahvolur, mahvolur ve çok aşırı bir duman olur. Yanar yani. O yüzden yağlı kağıt koymayı unutmuyoruz. Şimdi e, çöp şişleri, e, şişleri de bu şekilde sıraladım. Kapatıyorum. Kaç dakika pişirdiğimi bakmayı unutmuşum ama inanın çok hızlı bir şekilde pişiyor. on on beş dakikada pişmişti. E, ben alta tepsi koyduğum için altı güzel kızarmaz, şöyle bir çeviririm vesaire diye düşünmüştüm ama e, gerek kalmadı. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti altına tepsi koyduğum halde. Bakın suyunu görüyor musunuz? Bu suları hep lavaşa batıracağız. E, şöyle bir kontrol ediyorum altı üstü pişmiş mi diye. Hatta o etlerin de suyu varsa lavaşa süreyim dedim ama hiç kalmamış. Hep alt tarafa akmış. E, yüksek ısıda pişirdiğimiz için e, çok güzel bir şekilde de pişmişti.
Şöyle bir kontrol ediyorum. Pişmiş. Aman ha, sakın fazla kurutmayın. Böyle lezzetli olmaz. Bu şekilde yeter. Kızartayım diye uğraşmayın. Sulu sulu olsun kebabınız. E, şimdi çıkartacağım. Bunlar hazır. Bu sulu tepsili kısmı ben lavaşları bir bir batırdım. Ama orayı kamera çekmemiş. Bak gördünüz mü? Bütün lavaşlar soslu. O suyuna hepsine batırdım. Ardından ikişer tane de Adana kebabı içerisine yerleştiriyorum. Ve o muhteşem salatayı da, e, ekliyorum ve dürüyorum. Biz bu salataya söğüş deriz. E, kebaplarda olmazsa olmaz. Kebabın o has lezzetini, kendine has lezzetini veren de, e, bu salatadır arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Küçük de olsa yorumlarda lütfen, e, yorum bırakmayı unutmayın. Yorum bırakın, emoji de olsa. Hepsini okuyorum bir bir. Şimdi içini de kesip sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten kokusu ve lezzetiyle muhteşem bir Adana kebabı olmuştu. Umarım sizler de dener ve bana hak verirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.